Selamlar herkese, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir arka plan hazırlamak istedim. Ee, şu anda yazlıktayım, o yüzden elimden gelebildiğince hoş görünen bir arka plan oluşturmak istedim. Umarım e, gözünüze güzel gözüküyordur, <laughs> öyle söyleyeyim. Bugün hava çok sıcak, aşırı derecede sıcak. Camları da kapatmak zorunda kaldım. Hoş açsam zaten dışarıdan sıcak hava esiyor. Ee, hiçbir farkı yok. Ama e, dışarıdan sürekli satıcılar geçiyor yazlıkta olduğum için. İşte kavuncu, karpuzcu, hurdacı derken bayağıdır bekliyorum burada seslerin kesilmesi için. O yüzden en son camları da kapatmak zorunda kaldım. Şu an içeride kendi <laughs> verdiğim nefesle boğulabilirim yani, o kadar sıcak. Ve bu videonun sonuna kadar bu saçlarla nasıl durabilirim bilmiyorum. Saçlarımı da yapmıştım aslında. Sizin <laughs> yine güzel gözüksün diye. Konumuz çünkü bugün saç. E, videonun başından anladığınız üzere. Sizin için biraz daha güzel gözükmek istedim. Aslında bugün her şeye çok özendim ama istediğim gibi olmadı da pek yani. Sıcaktan saçım bozuldu. Saçım kabardı falan böyle. Çok sıcak. Videonun sonuna kadar böyle açık saçla durabilir miyim bilmiyorum. Yani pişik olacağım <laughs> yoksa. Ama saç videosu olduğu için de saçım böyle açık kalsın da istiyorum. Ama sıcak çeneme vurdu. Konuşasım var bugün çok. Her neyse, konuyu toparlayabilir miyiz artık? <laughs> Kanalıma ilk defa geldiyseniz eğer, merhabalar, ben Eylül. <laughs> Hoş geldiniz. Ee, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen buradan ayrılırken abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Hemen kısaca kendi reklamımı da yaptıktan sonra artık videoya giriş yapıyorum. Bugünkü konumuz saç. Biliyorsunuz ki bir süre önce bir saç uzatma videosu çekmiştim. Bu videoda oldukça izlenme aldı. Sizlerin çoğu hatta bu video sayesinde tanıdı beni. O yüzden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Ve o videonun altında benden sürekli bir tane daha saç uzatma videosu çekmemi istemiştiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki o ilk videomda sizlere daha çok tembel kızlar için saç uzatma yöntemlerinden bahsetmiştim. Tembel diye adlandırmamın sebebi ise o videonun içerisinde hiçbir şekilde e, yağ maskeleri, yoğun onarıcı ürünler, işte bu ürünü almak zorundasınız, saçınıza şunu sürüp şu kadar saat beklemek zorundasınız, anca saçınız böyle uzar gibi yöntemler anlatmadım, göstermedim. O videonun içeriğinde çok basit, gerçekten yattığınız yerden saçlarınızı uzatabilecek yöntemler anlattım.
Bunun da sebebi şu ki saçını uzatmak isteyen herkes saç bakımını çok fazla önemsiyor anlamına gelmiyor veya çok fazla vakit harcamayı seviyor anlamına gelmiyor. O sebepten dolayı minimum içeriklerle, minimum eforla saçınızı nasıl uzatabileceğinizi anlatmıştım. Bu videoda ise biraz daha saçımızın sağlıklı uzaması için alabileceğimiz takviyeler, kullanabileceğimiz faydalı ürünler, işe yarayan ürünlerden bahsedeceğim. O yüzden eğer ben e, herhangi bir ürün kullanmadan, herhangi bir maske, yağ vesaire kullanmadan gerçekten e, hiçbir ürün satın almak zorunda kalmadan saçlarımı uzatmak istiyorum diyorsanız o videonun linkini hem açıklamalar kısmına bırakacağım hem de buralardan bir yerden tıklayarak izleyebilirsiniz. on beş dakikadır konuşuyormuşum. Şu an ekrandan görüyorum. Siz bunun ne kadarını izleyeceksiniz <laughs> ya da ben bunun ne kadarını editlemek zorunda kalacağım bilmiyorum. Hemen videoya başlayalım. Zaten yeterince uzatmışım konuyu çünkü. İlk olarak yağ takviyelerinden bahsetmek istiyorum. Saçımızı hızlı ve sağlıklı bir şekilde uzatabilmek için bazı yağlardan yardım alabiliriz. Bunlardan bir tanesi ilki e, Hindistan cevizi yağı. Bu bahsedeceğim yağlar arasında benim en çok kullandığım Hindistan cevizi yağıdır. Benim kullandığım Hindistan cevizi yağı böyle cam kavanozlarda satılanlardan. Marka fark etmeksizin e, nerede bulursam, hangisi indirimdeyse onu alıyorum. E, aktarda o satılan küçüklerden bahsetmiyorum. Onlar saça sürülmek için bazıları hem uygun değil hem de e, çok küçük kalıyor. Birkaç kez kullanabilirsiniz sadece. Nefretim oldu karpuzcular. Resmen nefretim oldu. Ama bu cam kavanozlar gerçekten çok bereketli ürünler. Ben neredeyse bunu bir seneye yakındır kullanıyorum. Ee, ve hala bitmedi. En çok da kullandığım ürünlerden bir tanesi bu arada. Yani makyaj çıkarmaya dahi kullanıyorum. Bu Hindistan cevizi yağlarını satın alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle yüzde yüz organik olmasına özen göstermeliyiz. Dediğim gibi aktarlarda satılan o küçükler genellikle öyle olmuyor. Ama onlardan da almayı düşünüyorsanız mutlaka bir arkasına, içindekiler kısmına vesaire bakın. Bu cam kavanozdakilerin üzerinde de yazıyor zaten yüzde yüz Hindistan cevizi yağı organik, soğuk sıkım olması da çok önemli. Böyle kavanozda olunca e, bu yağ sıcak havada şöyle gördüğünüz gibi eriyor. Tıpkı şu an benim eridiğim gibi. <laughs> Ama serin havalarda, yani soğuk ortama koyduğunuz zaman da katılaşıyor. Katılaştığı takdirde elinize alıyorsunuz. Elinizin kendi ısısıyla birlikte zaten tekrar yağ kıvamına gelmiş oluyor. Hindistan cevizi yağıyla nasıl maske yapıyoruz? Eğer sadece saçınızı uzatmak için e, kullanmak istiyorsanız sadece saç diplerinize sürüp güzelce masaj yapıp, masaj yapma kısmı gerçekten çok önemli. Çünkü saç dibinize sürdüğünüz ürün ne olursa olsun Bir beş dakika olsa e, masaj yaparak o ürünü kafa derinize iyice yedirmeye ve kan dolaşımını hızlandırmaya yardımcı olmanız gerekiyor. Ürünün e, hızlı bir şekilde etki edebilmesi için. Dediğim gibi saç diplerinize masaj yaparak bu ürünü uyguluyorsunuz. Yarım saatten bir saate kadar, iki saate kadar bekletebilirsiniz. Bütün gece bu şekilde de uyuyanlar var. Bu tarz e, yöntemler paylaşırken sizinle aslında çok net cevaplar vermiyorum. Bunu bir hafta kullanın, bunu üç hafta kullanın, bunu her gün şu kadar tutun kafanızda gibi şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü herkesin saç yapısı farklı. Bunu birazcık siz, siz böyle kendi deneyip yanılma yöntemiyle de bulabilirsiniz. Ya da minimum seviyeden başlayıp eğer saçınız yağlandırmadıysa, eğer saçınıza gerçekten güzel bir parlaklık verdiğine, bakım yaptığına inanıyorsanız daha sık kullanırsınız. Ee, sonuçtan memnun kalmazsanız daha az kullanırsınız, daha az bekletirsiniz. Yani bu tarz şeylerin öyle çok kuralı yok. otuz dakika beklettin, yirmi dokuz dakika bekletirsen saçın uzamaz diye bir şey yok. Bahsedeceğim diğer yağlar ise Hint yağı ve badem yağı. Ben eskiden e, Hindistan cevizi yağıyla tanışmadan önce bu iki yağı karıştırıp yine aynı şekilde saç diplerime masaj yaparak, yedirerek e, ve ardından bekleyerek saçımı bu şekilde uzatıyordum. Ama açıkça söylemek gerekirse Hindistan cevizi yağı aldıktan sonra çok uzun bir zamandır Hint yağı kullanmadım hiç. Şimdi de yorgancı mı geçiyor? Yani herkes bugünü buldu gerçekten. Hint yağı ve badem yağını o az önce bahsettiğim aktarlarda satılan küçüklerden alıp e, karıştırabilirsiniz. Çünkü zaten ikisini karıştıracağınız için e, yoğun bir şey elde edeceksiniz. Bu iki yağın da yapısı birazcık yoğun Hindistan cevizine göre. E, onlar sizi idare edecektir bayağı uzun bir süre diye düşünüyorum. Saçınızı öyle vıcık vıcık yapmanıza gerek yok. Yani şuralarınızdan akacak kadar yağ olmasına gerek yok. Düzenli bir şekilde uygun bir miktarda saçlarınıza özellikle masaj yaparak, tekrardan belirtmek istiyorum, yedirirseniz çok hızlı bir şekilde saçlarınız uzamaya başlayacaktır. İkinci konumuz ise vitamin takviyeleri. Biliyorsunuz ki vücudumuzun her bir bölgesi için ihtiyacı olan vitamin farklı aslında. Saçlarımız için ihtiyacımız olan vitamin ise A, C ve E vitamini. Bu vitaminleri nasıl kullanabilirsiniz? Hap olarak kullanabilirsiniz. Fakat burada ilaç olarak adlandırıldığı için de bir uyarı yapmak istiyorum. Bunları öyle kafamıza göre gidip almayalım lütfen. Önce bir test yaptırabilirsiniz, bir uzmana, doktora danışabilirsiniz. Saçınızı uzatmak istiyorsunuz diye başka bir bölgenize Allah korusun zarar vermeyin lütfen. E, bu sebepten dolayı öncelikle bir uzmana danışın. Eğer hap kullanmak istemiyorsanız serum olarak kullanabilirsiniz. Bence en risksiz ve en güzel yolu serum olarak kullanmak bu e, vitaminleri. Bu vitaminler genellikle e, küçük cam şişelerde ampul şeklinde satılıyor. Onları kırıp isterseniz şampuanlarınıza ekleyebiliyorsunuz. İstiyorsanız bu az önce bahsettiğim yağ karışımlarına ekleyebiliyorsunuz maske yaparken. E, onun dışında hap olarak kullanabilirsiniz dedim. Veya bu vitaminleri içeren besinleri sık sık tüketmeye başlarsanız da saçlarınıza faydası olacaktır. Üçüncü konu ise ısı ürünlerinden uzak durmak. Saçlarınızı uzatmaya karar verdiğiniz anda aslında bütün ısı ürünlerinden uzak durmanız gerekiyor. Bunun sebebi ise e, evet saçlarımız dipten uzuyor, uçtan uzamıyor. E, biz ısıyı genellikle düzleştirici, maşa gibi ürünleri saç uçlarımıza uyguluyoruz. Bu saçımızın uzamasını neden engelliyor diye soracak olursanız, saçınızın uzaması için önce saç diplerinizin sağlıklı olması gerekiyor. Bu bahsettiğim maskeler, vitaminler ve e, masajlarla saçlarınızı uyarıp sağlıklı bir hale getirdikten sonra bütün saç yüzeyinizin de pürüzsüz olması gerekiyor saçlarınızın hızlı bir şekilde uzaması için. Saçlarımız genel olarak ısıyı pek sevmez. Yani saçlarınızın e, kırılması için güneş ışığı da yetiyor aslında. O yüzden e, çok fazla düzleştirici ve maşa kullanıyorsanız, eğer saçlarınızı uzatmak istiyorsanız birazcık ara vermenizi veya kullanımınızı birazcık seyreş, seyrekleştirmenizi e, tavsiye ederim. Böylelikle saçınızın yapısı hızlı bir şekilde toparlanıp hızlı bir şekilde uzayacaktır. Şimdi saç uzatma serüvenimizde aslında e, kullandığımız şampuanların ve kullandığımız saç bakım ürünlerinin çok büyük bir etkisi var. Ee, öncelikle parabenden bahsetmek istiyorum. Konumuz paraben. Çoğu insanlar şu şekilde düşünüyor. Sonuçta şampuan saçımı yıkarken saçımda maksimum on on beş saniye duran bir ürün. Çok da önemli değil. En ucuzundan alsam bir şey olmaz. Sonuçta saçımı temizliyor mu? Temizliyor. Aslında öyle bakmamak lazım. Evet, saçımızda diğer saç bakım ürünlerine göre daha az duran bir ürün. Fakat en sık kullandığımız ürün de şampuan aslında. O yüzden kullandığımız şampuanın içeriğine bir göz atmanızı istiyorum. O içeriğinde yazan e, abuk subuk kelimeleri bir internette aratmanızı istiyorum. Çünkü çok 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 büyük markaların o kadar kimyasal ve o kadar zararlı maddeleri var ki o şampuanların içinde. Aklınız hayaliniz durur <laughs> yani. Son birkaç senedir, yani böyle bir beş altı senedir parabensiz ürünler çok moda oldu. Paraben kullanmayın, paraben kullanmayın. Ne bu paraben? Paraben aslında şampuanda da var. Kullandığımız yüz temizleme jellerinde de var, duş jellerinde de var, sıvı sabunlarda da var. Paraben çoğu kozmetik e, ürünlerin içinde bulunan bir madde. Bu madde Ürünün raf ömrünü uzatan bir madde. Yani ürünün aslında doğallığını biraz bozan bir madde. Küçük bir araştırma yaparsanız aslında parabenin saçlarınıza ne kadar zararlı olduğunu, ileriki zamanlarda saçlarınıza nasıl kuruluk yaptığını, e, nemini kaybettirdiğini göreceksinizdir. Genel olarak paraben, parfüm, sülfat bu tarz zararlı maddelerden uzak durmamız gerekiyor. Şampuan olarak size önerebileceğim uygun fiyatlı, içerisinde paraben barındırmayan Restorex var. Bir önceki videomda da bahsetmiştim Restorex'ten. Ee, gerçekten piyasadaki saçlarınızı en iyi ve en hızlı bir şekilde uzatan e, şampuan olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir konu daha var ki saç uzatma dendiğinde herkesin mutlaka bir kere internette karşılaştığı bir konu soğan kürü. <laughs> Saçımızı uzatmada soğan kürü gerçekten çok etkili, çok ilginç bir şekilde. Ee, soğan kürünü ilk duyuran isimlerden biri Gökçe Yıldırım'dı sanırım. Ben de ondan görmüştüm. Ee, kendisinin çok güzel bir videosu var bu konu hakkında. Zaten YouTube'da da araştırırsanız göreceksinizdir. Ben soğan kürünü çok fazla uygulayamadım. Şöyle ki ya benim e, saç uzatma konusunda tavrım çok belli. Ben uğraşmalı şeyler sevmiyorum. Gerçekten. Soğan kürünü denedim. E, dört beş defa denedim ve evet hızlı bir şekilde etkisini gördüm. Ama dediğim gibi bendeki sorun şu ki etkisini gördüğüm halde bu kürü devam ettiremedim çünkü bana çok zor geldi. Soğanı kesiyorsunuz, kaynatıyorsunuz, suyunu sonra kafanıza sürüyorsunuz. Ee, koku oluyor mu? Koku olmuyor. Ama bazı soğanlar var ki koku bırakıyor, yani yalan yok. Ee, böyle nasıl diyeyim, şampuanladığınızda saçınız mis gibi şampuan kokmuyor ama özellikle terlerseniz eğer, hani bir de şu an yaz aylarında olduğumuz için onu özellikle belirtmek istiyorum. Terlerseniz ve saç diplerinizden <laughs> terlerseniz o soğan kokusu böyle yavaş yavaş çıkıyor ortaya. O yüzden e, ben soğan kürünü devam ettirmedim ama faydasını gördüm. E, bu tarz içerikler zaten çok fazla var YouTube'da. Ben de e, bir yenisini daha çekmeyi düşünmüyorum. Ama soğan kürü gerçekten faydalı bir e, yöntem saç uzatma konusunda. İsteyeni, seveni ve merak edeni varsa bunu da deneyebilir. Şimdi benim size önereceğim e, iki tane farklı ürün var. Bir önceki videomda, bahsettiğim videomda e, Restorex'i ve Urban Care'in biotin kafein içeren şampuanını e, anlatmıştım. O iki şampuan da gerçekten çok hızlı bir şekilde saçlarınızı uzatıyor. Çok faydalı ikisi de. E, Yine Urban Care'in bir sprey var aynı seriden olan. Yine biotin kafein, hatta bir saniye getirip göstereceğim. Bu saçlarınızı güçlendiren ve hızlı uzamasına yardımcı olan bir tonik sprey. Aynı zamanda dökülmeleri de azaltıyor. Dökülmeye karşı yazıyor üzerinde. E, duştan sonra özellikle ıslakken saçlarınız bunu saç diplerinize şöyle ayırıp şu şekilde ayırıp ayırıp sıkıyorsunuz. E, böyle nasıl söyleyeyim, mentollü bir yapısı var sanki. Saçınıza sıktığınızda böyle bir ferahlık geliyor öncelikle. Sonra böyle bir karıncalanmalar oluyor. Yani bir şeyler yapıyor saç dibinize. O çok belli de ve işe de yarıyor gerçekten. Ee, ardından ben bütün hepsini yedirmek için yine masaj yapıyorum. Masaj yaptıktan sonra saçlarımı kurutuyorum. Bu ürünü kuruyken kullanmıyorum. Zaten içeriğinde de evet ıslakken kullanın yazıyor. Hemen içeriğini okumak istiyorum kısaca eğer inceleme fırsatınız yoksa diye. E, biyotin mentol içeriyormuş. Bu biyotin dediğimiz şey saç kalitesini arttırır, saçın sağlıklı uzamasını destekler, saçın güneş ışığı, toz, kir gibi doğal etkilere ve boya ve fön gibi işlemlerden kaynaklanan zararlara olan dayanıklılığını arttırır. Ah, keşke bir virgül koysaymışsınız. Kafein diyor, saçı besleyerek saçların sağlıklı uzamasını sağlar. Saçların beslenmesini, canlılık kazanmasını sağlar vesaire vesaire. Mentol diyor içerisinde, evet mentol varmış, unutmuşum. Ee, saçın yine sağlıklı uzamasını desteklemeye yardımcı oluyor diyor. Ee, saçların daha parlak görünmesini sağlıyor diyor. Kullanımı ise ıslak veya nemli saç diplerine uygulayınız. Saç diplerine masaj yaparak ürünün yayılmasını ve aktif hale gelmesini sağlayınız. Günde bir iki defa olmak üzere her gün kullanabilirsiniz. Durulanmaya gerek yok diyor. Dediğim gibi bu masaj konusunu ben bir önceki videomda baya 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 anlatmıştım. Ve e, orada size bir ürün de göstermiştim. Saç masaj aleti yaklaşık on lira gibi bir fiyatı var. Çünkü bakın, kullandığınız ürün her ne olursa olsun, çok pahalı ürünler de kullansanız saç derinize masaj yapıp o ürünü aktifleştirmeniz, burada tam olarak yazdığı gibi, ve kan dolaşımınızı hızlandırmanız, o deriyi uyarmanız şart. O yüzden bu ürünü de kullanırken böyle fıs fısı sıkıp beklemiyoruz. Böyle birazcık dağıtalım, e, masaj yapalım ki ürün bir işe yarasın. Yoksa boşu boşuna paranızı harcamayın yani. Kokusu da güzel, böyle mentollü bir kokusu var.
Güzel. Yani fresh, mentollü ama bayağı ağır mentollü kokuyor. Mentos gibi kokuyor. <laughs> Bahsedeceğim son ürün Dax'ın Super Grow saç bakım yağı. Yine internette eğer bir araştırma yaptıysanız saç uzatma ile ilgili mutlaka bu ürünle karşılaşmışsınızdır. İlk saçımı uzatmaya kalktığım zamanlarda e, ben de bu ürünle tanışmıştım. Bu arada benim yaklaşık e, hemen küçük bir ara veriyorum olaya. Sanırım altı yıl önce miydi? beş yıl önce miydi? Bana Instagram'dan bir e, hatırlatma geldi. Bir post paylaşmışım beş sene önce. Fotoğrafını böyle şuraya tam şu beyaz duvara koyarım. E, saçım şu kadarcık. Çok kısa. Ben saçımı bir ara bayağı kısa kestirmiştim. Hatta o fotoğrafta o saçımın uzamış hali. Eğer daha da eskisini bulursam koyarım. Benim saçım şuradaydı yani. O kadar kısaydı. İşte bu bahsettiğim yöntemleri hep yapa yapa, uygulaya uygulaya saçımı buraya kadar uzattım. Yapısı böyle vazelin gibi. Sanırım vazelinden biraz daha sert. Onun da içerisinde mentol vardı diye hatırlıyorum. Sanki böyle mentollü bir kokusu vardı diye hatırlıyorum. E, kutusu bayağı büyük. Bayağı bayağı büyük ama e, o kadar uzun bir süre yetiyor ki size. Hatta benimki tam bitmediği halde bozulduğu için ben atmak zorunda kalmıştım. Hani böyle bayağı bir, bir buçuk iki sene bitirememiştim diye hatırlıyorum. Elinize alıp saç diplerinize uygulayarak sonra tekrardan masaj yapıyorsunuz. Zaten üzerinde yazıyor masaj yapmanız gerektiği. Ürünü sevmediğim tek yanı yapısı çok yoğun gerçekten. Bunu hem sürerken fark ediyorsunuz hem de saçınızı temizlerken fark ediyorsunuz. Benim Dax'ı kullanırken e, en çok canımı sıkan şey saçımdan arındırmak çok zor oluyordu. Şunu da çok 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 sonra fark ettim. Yani öğrendim diyeyim. E, saçınızda işte o herhangi bir bakım yağı, bu Dax bakım yağı vesaire varken yıkanmaya girdiğiniz zaman duşa, saçınızı hiç ıslatmadan önce, saçınız hiç suya değmeden önce şampuanı alıyorsunuz. Saç diplerinize böyle böyle mıncırarak e, o ürünle böyle bir temas haline geçmesini sağlıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş saçınıza su değdirerek saçınızı köpürtmeye başlıyorsunuz. Dax'ı saçınızdan arındırmanın tek yolu bu. Ben çok uzun zaman boyunca e, nasıl arındıracağımı bilmediğim için Dax'ı kullandıktan sonra yaklaşık üç dört kere falan saçımı şampuanlamak zorunda kalıyordum. Çünkü zaten saçım hem kendi yağlı bir yapıdaydı hem de o çok yoğun bir ürün olduğu için bayağı çile çekiyordum yani. Ama kolay yolu buymuş. Ee, eğer sizler de bilmiyorsanız öğrenmiş olun diye, bir faydam olsun diye e, bunu da söylemek istedim. Size bahsettiğim bu tarz ürünlerden şu an benim kullandığım ne var? E, şampuan olarak Restorex'i hala kullanıyorum.
Ee, az önce bahsettiğim o Biotin'in, pardon, Urban Care'in biotin kafein içeren e, spreyini kullanıyorum. Bir önceki videomda bahsettiğim masaj aletim var. Onu arada bir kullanıyorum. Aslında kullandığım, yoğun olarak kullandığım bu üçü var. Karpuzcu döndü dolaştı gene geldi. Ama videom bitti. Bildiğim bütün her şeyi aktardım size saç uzatmayla alakalı. Artık bu konu hakkında daha da fazla bir bilgiye sahip değilim. Ama e, ileriki zamanlarda yeni bilgiler öğreniyor olursam tabii ki de yeni bir video ile sizlere anlatıyor olurum. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu anlattıklarımın size bir faydası olmuştur. Umarım severek izlemişsinizdir. Eğer içeriklerimi beğendiyseniz e, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz eğer özellikle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
To me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.